Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bu sefer Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Tavern Survival Games 4 müydü o, neydi? 2 adlı map'teyiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Uzun zamandır Survival Games oynamıyorum ve yaklaşık bir 40 dakikadır falan video çıkarmaya çalışıyorum. Muhtemelen anlamışsınızdır uzun zamandır Survival Games oynamadığımı. Alamadım chest'i. Kılıç buldum mu? Bulamadı sanırım. Evet, bulmuş. Ya şimdi oltalamanın amacı ne hani? Söylesene mi? Evet, targetlanmak muhtemelen. Neydi yani? Neydi? Neydi amına koyayım? Amacın neydi oltalamadaki? Bundan sonra ben de oltalayacağım amına koyayım. Texture pack arkadaşlar, soranlar olursa bu texture pack'i kendim ortaya karışık bir şekilde texture pack'lerden itemları, GUI'leri alarak falan yaptım. Aslında bu pack'i paylaşmayı düşünmüyorum ama şöyle söyleyeyim. İsteyenleriniz olursa paylaşabilirim. Çünkü şu anda tam yapım aşamasında. Birkaç tane item'ı ve birkaç tane düzeni ben editledim. Onun dışında pek de bir yaptığım bir şey yok ama yine de pek gerçekten güzel, kullanılmaya değer bir pack. Fall dedim. Sürekli zaten UHC'den kalma bir alışkanlık, no fall olduğu için rahat rahat atlayabiliyordum. Bu kötü oldu ama burada da canımız doluyor ya, sorun yok. Burada da no fall varmış gibi davranacağım. Dediğim gibi arkadaşlar pek güzel, pek kullanılabilir pek. Zaten GUI'de anlamışsınızdır. GUI zaten sanırım Dynamic Duo'nun GUI'si. Şöyle göstereyim. Sadece itemlar ve bazı fizik eşyaları değişti. Gerisi zaten neredeyse default'a yakın. Şu elmayı falan arkadaşlar Apex Dante Apex pack'inden aldım. Apex Dante Blue pack'ti sanırım, hatırlamıyorum. Şu pack işte, bakın. Göstereceğim onu da. İşte şu pack. Oradan aldım. Bayağı her şeyi ortaya karışık falan yaptım ama yine de öyle ortaya karışık falan olsa da güzel pack. Bu arada çok kötüyüm. Bu arada çok kötüyüm. Gelişmem lazım acil. Çünkü zaten bu map'te ne zaman Survival Games oynasam her seferinde gelişemiyorum.
Şöyle ilerleyeceğim. Kuzeybatıya doğru ilerleyeceğim. Yapacak bir şey kalmadı çünkü orası dolu muhtemelen. Yani dolu dedim, gördüğünüz gibi orada bir zincirli demirli bir şeyler vardı. Bu chest'i açmışlar mı? Açmamışlar. Ya da açmışlar, bize fake atıyorlar, bilmiyorum. <clears throat> Baya yani 5-6 el oynadım. Video çekmeye çalıştım ama olmadı. Çünkü saçma salak takımlar geliyor. Anlamadım niçin. Orada bir arkadaş var, ona hiç bulaşmak istemiyorum. Zaten bulaşsam da muhtemelen öleceğim. Aslında arkalayabilirim ya. Bir gideceğim. Kendime target çekmek istemiyorum. Sonra da küfür ediyorum zaten. Ama yine de bir yoklamak şart. Yoklamazsam nasıl öldüreceğim derken işte bu. Bu seti bana başladığın için sana teşekkür ediyorum. Birisini kesmiş sanırım burada ama bilmiyorum, bakacağım. Ne tarafa doğru gittin? Buraya mı? Bu tarafta sanırım. Ben bittim ya. Bu setle hiçbir şey yapamam. Bu taraftan mı gelmiş? Hayır, bu taraftan gelmemiş. Güzel göt olduk. Şimdi gidip bir kılıç craftlamam gerek. Ama öncelikle şuradan bir sağ salim inelim. Şöyle gideceğim. Hitbox kullanıyorum. Nedenini soranlar olursa oltaya daha böyle bir güzel bir hava katıyor. Ve ayrıca hit vurduğumda da gerçekten vurduğumu hissediyorum. Ama bu item mı atıyor? Hayır. Niye öyle bir şey oldu? Ben anlamadım. Free look gerçekten işe yarıyor. Kullanabilirsiniz free look'u. Ama çoğu client'ta var mı bilmiyorum. Yani bir client'ta muhtemelen olması gerek. Client olması için free look'un olması gerek. Çünkü zaten başlıca özellikler free look, FPS göstergesi falan. Öyle Skywars, Survival Games ayarları. Gerisi ikinci planda zaten. Şurada birisi öldü. Ben craftlayacağım kılıcımı, sonra o kısma gideceğim artık ne yapabilirsem. Evet, burada da Gördüm onu. Aa, adam çok iyi. Şurada da birisini gördüm. Ya da göremedim, bilmiyorum. Gideceğim o adama. Artık kesmeye çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Ops. Arkadan birisi geliyor. Çok güzel. Ben bu adamla az önce VS attım. UC Hub'da. Elmas kılıcı var. Bir vuruşta yarı canımı götürdü adam. Gelecek mi? Gelecek. Yapılmıyor yedi sanırım. Güzel. Bu adam bana targetlanacak. Onu anladım. Targetlanmadı. Çok iyi. Aa. Geldi reis. Adamın elmas kılıcı çok OP ya. Of. Bir vuruyor yarım canım götürüyor. Adam öldü. Ya abi delireceğim ya. Full set oldu bu. Oku da var muhtemelen. Az önceki arkadaştan kalma. Buradan da geliyor birisi. Ok atıyor ya. Hala ok atıyor ya. Bu adam ciddi ciddi bana targetlanırsa hayatının hatasını yaptı ya. Yani şuna targetlanmazsın hani orada o dururken. Anladı, o da gitti tabi. Ben buna saldıracağım. Aslında ikimiz bunu bir sıkıştırsak var ya. Zaten kötü oynuyor gibi.
Sıkıştırabiliriz aslında ama o adam biraz mala benziyor. Gibi gibi bir şeyler yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Maçı yenmek için. Abi ben Teveran'da hiç oynayamıyorum ya. Harbiden hiç oynayamıyorum. Nedenini de biliyorum. Çünkü Teveran'daki chestlerin yerini bilmiyorum. Çünkü çok oynamadım. Ama asıl neden bu değil. Asıl neden ısınmamış olmam. Isınsam belki de hani başta hemen chest'ten belki bir silah alıp, silah dediğim kılıç falan alıp saldırıp belki birini öldürebilirdim. Hala targetlanıyor. Bu target sonuçlansın artık. Duruyor ya. Aa, elmas kılıç falan mı craftlıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana gelecek misin? Gelmeyecek. Aha. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. En istediğim şey. En istediğim şey. Ok ne? Ok ne? Hala ok atıyor. Ben kaçacağım. Abi geliyor hala. Adam geliyor hala azimli. Bu adamı öldürebilir miyim? 5 ok. 5 ok. Bak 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 bak. Geri zekalıya bak. Beyinsiz. Ben bunun etrafında dolanırım amına koyayım. Targetlanıyorsanız targetlanırsın. Salmayacağım yani sana. Gelmiyor musun? Yapılmıyor yedi. Yapıl yedi sanırım. Gitti. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ya. Bu setle kim olursa olsun düşürebilir beni. Çünkü ya şu adam muhtemelen oyunu kazanacak ama elimden geleni yapacağım ben de. Bir kişi daha kesmem lazım. O adam nereye gitti ya? O adamı almam lazım. Hala mı geliyorsun? Seni oyalayacağım. Diğer adamlar gelişene kadar.
Eğer lagım varsa var ya, küfür ederim. Uzun yol kanka bu ya. Maalesef beni yakalayamayacaksın ama. Ah. Damn. Ha. İşte bu kadar. Diamond kılıcı da alıyorum. Biftek de vurdu. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Nigger. Evet, son iki kişi daha kaldı. Uykucunun setini başta görmüştüm. Bayağı taşaklıydı ama şu anda muhtemelen daha iyi olacak. Bakacağız. 3 Gapple'ım var. Hiç şu anda oyunu kazanasım var ya. Hiç yenilesim yok. Umarım takım değillerdir onun ikisi, son kalan ikisi. Uykucu ne yapacaksınız? Ne yapacağız yani? Evet, oklayacak mısın full? Hayır hayır hayır, hayır. Team olmayacaksınız. Team olmayacaksınız. Team olmayın, team olmayın. Gel sen buraya. Güzel. Dostum öldün üzgünüm. Dostum öldün üzgünüm.
Herhalde sadece ok yapmış. Kılıcı beni çok korkutuyor ama ondan da korkmuyorum artık. Tamam, ne yapacaksın oltalayıp? Şu an bu adam yerinde olsam direkt sallardım abi oyunu. O da şu anda öyle yapıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Güzel aksiyonlu bir video oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.